Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Enerjiniz yüksek olsun, enerjim de yüksek oluyor. Siz güzel yorumlar yaptığı zaman ben kendimi çok iyi hissediyorum. Daha fazla size ilgi gösteriyorum. Daha fazla fincanınıza bakmak istiyorum ve bakıyorum. Özel gönderdiğiniz için. Ama siz yapmasanız benim de böyle bir bakıyorsun, yıldızım düşüyor. Benden bir şey gelmiyor. Ben gene sizinleyim. Gene bir fincan kahve hazırladım ve içtim. Gene bakacağım. <laughs> Allah'ın izniyle gene bakacağım size ne çıkacak bugün. Sizin için niyet tuttuk ve Allah'ın izniyle bakalım şansınıza. Bireysel bir faldır ve genel fal ve topludur. Kim açarsan onundur. Yani ailesine bak, kedimdir bu. Bak görüyorsun, tatlı bir kedi küçücük. Bizim kedilerimizdir. Bakayım şansınıza ne çıkacak. Kedi de geldi, fincanımızı kokladı. İnşallah iyi şans gelir size. Dilekleriniz kabul olur. Ne istiyorsan Rabbim sizin dileklerinizi kabul etsin. Gene güzel bayramlar sizin olsun. Güzel seneleriniz olsun. Güzel yıllarınız olsun. Gönlünüzce evlenin. Muratlarınız olsun. Haca istiyorsun. Ne istiyorsan Rabbim size versin arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Siz bana destek verirsen ben de size çok iyi bakacağım. Vermezseniz benim de şeyim düşüyor. Bakayım şansınıza ne çıkacak arkadaşlar. Köfte getireceksin. Getir getir, hem yiyeyim hem bakayım. <laughs> Siz de yemiyorsunuz. İşi köftedir. Ha gelinim, Allah gönlünce versin ona. Çok iyi bir gelinlerim var. Allah bağışlasın. Hepsi birbirinden iyi. Allah size de nasip etsin böyle. Bak diyor boğazın şey olur. Anne bak ye ki boğazın şey olmasın, gıcıklama olmasın. Görüyorsun. Böyle sizin de gelinleriniz varsa bana yazabilirsin. Galiba yoktur. Bakalım. Allah gönlünce versin size de böyle inşallah. Güzel iyi gelinler. Gelinlerim maşallah birbirinden iyi. Ama bu gelinim benim yeğenimdir. Abimin kızıdır. Benim için daha çok değerli. Bir abim vardı. Onun kızı tek yani. Biz iki kişiyiz. Sizi bunu anlatıyorum diyeceksin neden anlatıyorsun? Çok soru soruyorsunuz. Çünkü bazı kişilerde diyor anne tek yaşıyorsun, anne gelinlerin var mı, anne kim bakıyor? Bana yorumlardan yazıyor. Bir de özel onlara baktığı zaman bana çok soru soruyor. Onlar için söylüyorum.
Bakayım şansınıza, gene genel bir faldır. Kim açarsan onundur. Bakalım gene şansınıza ne çıkacak. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Önce size gösterelim. Siz bakın. Ondan sonra ben bakayım. Ha, gösterdim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane yol maşallah. 7 tane yol çıkmış birisine. 7 yoldur. Kısa kısa yerlerdir ama mutlu yollardır. Hepsi açık ve güzel yollardır canım. Buradan çok hayırlı bir kapı var. Bak buradan iki tane, biri büyük biri küçük iki tane balık var. Elinize havuzunuza düşecek Rabbimin izniyle. Burada kocaman bir balık var. Bak biri bir yem veriyor. O balığı elinizden almak istiyor ama balığını sanki yemiyor gibi o mal elinize düşecek. Bir başkası da bu çabayı gösteriyor. Bu nasip Allah'ın izniyle elinize düşecek, başkasına değil. İnşallah ama içiniz çok kapanmış bir kişinin, çok kapkaranlık gerçek. Buradan E harfi çıkmış, H harfi çıkmış, P harfi çıkmış bir kişidir. Sanki böyle yakın iş yerinizde ya yakın evinizde bu su isminde ya isminden olabilir. Yani sizin sevmeyen bir zayıf orta boylu biridir. Yani sizi sevmiyor, çekemiyor canım. Bu bayandır. Yani saçını da bazı topuz yapıyor, bazı da açık bırakıyor bir kişiyle canım. Saçları siyahtır yani. Tam siyah da değil, böyle bir normal gri toprak rengi gibi bir şey çıkıyor. Bak görüyorsun burada ahtapot gibi, bak ben söylemesem güzelce benimle <laughs> dalga geçmeyin. O denizden çıkan var ya ahtapot gibi. Biri yapışmış size, baksana görüyorsun. Yapışmış durmuş. Sanki vücudunuza yani zarar vermekten başka bir şey yapmıyor. Size faydası dokunmuyor. Ay siz ne yapıyorsunuz? Bunun yani baş çıkamıyorsunuz. Siz kendinizden uzak tutamıyorsunuz. Ne sizi boşuyor, ne size faydası dokunuyor, ne bir şey. Bir baş belası gibi bir şeydir, yapışkan gibidir böyle. Bak görüyorum ama burada hayırlı kapı, bundan kurtulabileceksin. Allah'ın izniyle sana bir ağaç çıkmış. Bu ağaç böyle küçük küçük virüsler de olsun inşallah köklenecek. Yani kökü böyle küçük görünüyor, fazla değil ama ileride köklenecek bir ağaç görüyorum. İnşallah için çok kapalı bir kişinin, onu karşıdaki kişi çok onu üzmüş ve çok birbirini seven iki kişidir. Ayrılma olmuş. Ama bu ikisi de çok üzgündür gene.
O bir şey düştü, bir şey olmaz. Orada olsun, orada olsun. Bir şey düştü, kusura bakmayın, ses geldi de bir şey olmaz. Siz ailenin bir parçasısın. Her gün nasıl olsan inan ki bak gecelikle çekiyorum. Böyle düzensiz çekiyorum diyorum. Hepiniz benim kardeşlerim, bacılarım, kızlarımsınız. Bak bir sürü kelimeler arkanızdan düşmüş ve arkanıza konuşmuş. Sen kimin elini tutmuşsa bir senden faydalanmak istemiş ve senden faydalanıyor ve her zaman illa her zaman başına bir sorun çıkarmış. Bir türlü yani bu sorunlardan kurtulmamışsın ve bu sorunlar peş peşe size sıkıntılar yapmış. Sen kime güvenmişsin? Saf temiz kalplisin canım. Ama kime güveniyorsun o elini bırakıyor. Bir bakıyorsun diyorsun bu iş bitti oldu. Bir bakıyorsun seni ortalıkta bırakıyor. Bırakıyor gidiyor. Senin şansın biraz yıldızın düşüktür. Ondan oluyor ve senin çünkü çok dürüsttün. Dürüstsün. Bak canım benim. Size bir tavsiyem. Şimdi diyorsun ki bu mesaj atmadı gitti. Beni terk etti. Beni hiç dönmeyecek. Bak arkadaşlar size söyleyeyim. İster kızın ister kızmayın. Hiç telefona bakma onun yani seni aramış aramamış. Sadece böyle. Hiç mesaj gönderme. Hiç ona cevap verme. O senin peşine düşecek. Kadınlar bunu unutmayın. Erkeklere böyle erkekler istiyor ya diyor Hint kumaşıyım. Bulunmaz bir şeyim. Benim dişimden beni seviyor ya. Çok tam bilsin sen seviyorsun. Yani seni tekmeler. Hiçbir zaman öyle yapmayın. Sizde emin olsun ki yani siz onu terk etmeyeceğine. Hiçbir zaman bu kozu onların eline vermeyin. Biliyorsun ne yapın? Yani sevgisini çok gösterin, çok merhametli olun, çok dürüst olun ama böyle yapmayın. Çünkü bunlar sizi acımaz erkekler, özür diliyorum erkekler. Kadınlar da çok böyle <laughs> vicdansızlar var. Kadınlar da merhametleri çok düşük. Yani kişiler görüyorum ve bu işin içindeyim sürekli. Çok görüyorum. Çok erkeklerimiz de biraz böyle zor günler geçiriyor. Yani peşinize düşmezsen onlar peşinize düşer canım. Sadece böyle bir fırsat vermeyin. Siz bak bugün aradığı zaman ne yapıyorsun? Vallahi ben çalışıyorum, işim var şöyle böyle. Yapın iki üç defa bak nasıl o insan sizi arayacak. Erkeklere de geçerli, kadınlara da. Bunlar yani haberiniz olsun canlarım benim.
Yolun kenarına kadar dedikodunuz çıkmış, dışarı kadar bir sıkıntım var, için kapalı ve kapanmış bir yol, bir sürü yollar çıkmıştı, hayırlı yoldur. Ama bir kişinin hiç yolları görüyoruz yoktur. Buradan iki tane kalp çıkmış. Bu iki kalp sanki birbirinden uzak iki kişidir. Birbirini seviyor ama birbirinden de uzak insanlardır. Kalpleri birbirine ait, birbirini düşünmeden bir anlık olmuyor. Birbirini özlemini çekiyor. Sadece telefonla birbirinize yani böyle telefonla konuşuyorsun. Başka bir yani şeyiniz yok, birbirinizi görmüyorsunuz. Ama sanki internette tanışmışsınız, neyse tanışmışsınız canlı artık bilmiyorum. Yani birbirinizi çok seven iki kişi, kafalarınızı da birbirine uyan kişilerdir biliyorsun. Kafanız çok birbirine uyan biridir. Bir çift öyle çifttir ki birbirinize çok uyur. Sanki borçlarınız aynıdır. Böyle kafa yapısı aynı. Biliyorsun Hintlilerden haritalarına bakmadan evlendirmiyorlar. Diyor ki bunun sonu boşanmak olmasın. Bizimkiler hiç harita marita bakmadan şak evlendiriyorlar. Evlendikten sonra bir bakıyorsun sorun çıktı. Aralarından bir şeyler çıktı, boşanma çıktı, terk etti, birbirinden soğudular. Yani bir şeyler oldu canım. Zaten saygı en önemlidir. Birbirinize saygı verirsen arkadaşlar sevgi gelecek. Saygı bittiği zaman sevgi yok kalmıyor. Bak ben sana diyeyim bir kardeşim, kardeş bacı gibi bir şey söylersen sana sen bana karşılık versen, ben söylersen sen versen artık sevgimiz kalmadı, bitti. Bunu bilin canım benim. Ben size yararlanmak için konuşuyorum. Bak buradan maşallah tam 31 sanki. 31 çok güzel bir haber alıyorsun 31'de. Ve bu haber size çok iyi gelecek bir vakittir. Bir müjdenizi ne demişsen o zaman 31'den gerçekleşecek. Bu ayın 31'inden hanginizdir bu dileği dilemişsiniz? Size çok güzel ay da çıkmış. Bu da aydınlık Allah'ın izniyle yani olur canım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok konuştum. Kusuruma bakmayın canım benim.